Parolasız koruma eğitim serimizde etki alanı tasarım modellerini konuşmuş ve mevcut B T altyapısına Business to Customer çözümünü de eklemiştik. Business to Customer çözümünde Business to Business çözümünde olduğu gibi sosyal medya platformuna bağlantı bulunmamakta. Üçüncü bir firma olmaksızın müşteri ile firma arasında kurulan güven ilişkisidir. Bu tasarımı kimlik denetim seviyesinde biraz daha iyileştirdik ve iç kullanıcılarımız için ayrı bir etki alanı ve bu etki alanı içerisinde çalışan back-office sunucularını barındırdık. Harici kullanıcılarımız için de ayrı bir etki alanı ve bu etki alanı içerisinde de dış dünyaya hizmet veren sunucularımızı ve online alışveriş sitemizi ve uygulamalarımızı çalıştırdık. Ekrana sığmayan ama şu anda tahtada gözüken bir güven ilişkisi kurulmuş. İki farklı etki alanıyla dahili kullanıcılarımız ve harici kullanıcılarımız, sunucu ve uygulamalarımız birbirinden ayrılmış durumda. Bu etki alanı tasarımı IaaS katmanında çalışmakta ve şirket bütçelerini de zorlamakta. Bu türde ihtiyaçlar için bulut çözümleri geliştirildi ve SaaS platformunda çalışan hizmetlerle daha güvenli ve daha uygun çözümler sunulmaya başlandı. Bu çalışmamızda Azure Active Directory çözümlerini inceliyoruz. Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ekranı temizlemeden ek bir bilgi daha vermek istiyorum. Ekranda görülen ikinci etki alanı mimarisi aynı zamanda bankacılık sektöründe hizmet veren A T M altyapısı için de kullanıldığını söylemiştik. Şimdi sunacak olduğumuz Azure Active Directory mimarisi bu ihtiyaç için kullanılamaz. A T M cihazları ve bankaların dışarıya açık sunucu hizmetleri için S F dört S mimarisi kullanılmaya devam edecektir. Silmiş olduğumuz etki alanı sunucuları yerel veri merkezi içerisinde IaaS katmanında çalışmakta ve kimlik denetimi için maliyetli sunuculardır. Bulut bilgi işlem modelleri arasında bulunan SaaS platformları ise bu türde kimlik yönetimi için fazlasıyla yeterlidir. Azure Active Directory çözümlerini inceleyelim.
Azure Bulut Bilgi İşlem Platformu IaaS, SaaS ve PaaS platformlarını desteklemekte. Yerel veri merkezi içerisinde bulunan etki alanının bir benzerini Azure IaaS katmanında Azure Active Directory Domain Controller sunucuları için gerçekleştirebiliriz. Yerel veri merkezi içerisinde bulunan ve alışveriş sitesini kullanan kullanıcılarımız için ayrı bir konteyner var. Ve bu konteyner içindeki kullanıcıları Azure Active Directory sunucularına eşitliyoruz. Bu eşitleme sonrasında güvenlik sıkılaştırma işlemlerini de yapabilir. Belirli kullanıcı, belirli nesne ve belirli öz nitelikleri Azure platformuna eşitleyebiliriz. Azure Active Directory Domain Controller sunucuları IaaS katmanında çalışmakta ve online alışveriş sitemiz için SaaS platformuna da bu kullanıcıları taşımamız gerekmekte. Azure platformu üzerinde IaaS katmanında barınan Azure Active Directory Domain Controller kullanıcılarını SaaS platformu içerisinde bulunan Azure Active Directory ortamına eşitliyoruz. Bu eşitleme işlemini yerel veri merkezi içerisinde bulunan sunuculardan direkt olarak Azure Active Directory ortamına yapabiliriz. Fakat güvenlik nedeniyle çok fazla önerilmeyen arada bir köprü sunucusu Azure Active Directory Domain Controller sunucusunun tasarıma eklenmesi gerekmektedir. Bütün bu eşitleme işlemleri tamamlandıktan sonra harici kullanıcılarımız Azure Active Directory ortamını kullanacak ve şirket içi kullanıcılardan tamamen bağımsız kalacak. İç kullanıcıların sahip olduğu sıkıcı güvenlik politikalarından etkilenmeyecek ve online alışveriş deneyimine sahip olacaklar. Yapmış olduğumuz son tasarımla kimlik denetimi seviyesinde güvenliği üst seviyeye çıkarmış ve iç kullanıcılarımız ile harici kullanıcılarımızı birbirinden ayırmış olduk. Kimlik denetimi seviyesinde güvenliği sağlamış olsak bile mevcut güvenlik altyapımız online satış için yeterli durumda değil.
Rakibimiz business to business çözümünü kullanıyor ve rakibimiz de henüz güvenli altyapıya sahip değil ve rakibimize göre daha güvenli alışveriş deneyimini sunmak için güvenlik yatırımlarına devam edeceğiz. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında projelerimizi, projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde hazırlamış olduğumuz yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almanız için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve de paylaşmanızı beklemekteyiz. Hoşça kalın.